Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bugün burada şehit polis memuru Mustafa Karapınar'ı ebediyete uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, şehit polis memuru Mustafa Karapınar'ın özgeçmişinin okunması, şehidimizin cenaze namazının kılınması ve duasının okunması, şehit polis memuru Mustafa Karapınar'ın şehitliğe uğurlanması. Arızasını gidermeye çalışırken silahın ateşi alması sonucu beş Eylül iki bin beş tarihinde şehit olmuştur. Şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve meslektaşlarımıza başsağlığı dilerim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Teberrüken de olsa kardeşinize haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Eyvallah. Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi makbul eylesin. Bizlerin de imanını kamil eylesin. İnşallah yakınlarına, ailesine, annesine, babasına, kardeşlerine, milletimize Rabbim sabrı cemil ve ecru ceziller ihsan eylesin inşallah. Allahu Ekber.
Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.